Bir basım evinde yaşanan bir arıza sonucu sayfaları birden başlayarak ardışık tam sayılarla numaralandırılmış ve her yaprağında önlü arkalı sayfalar bulunan bir defterimiz var. Bu defterin sayfalarının yarısı bittiğinde başlayan belirli bir sayıda yapışık sayfa içeren bir kısım varmış. Yani aslında biz bu durumu şöyle e, çizebilir miyiz arkadaşlar? Bir defterimiz var. Şöyle üstten baktığımızı düşünelim bu deftere. Bu defterimizin yarısına kadar olan kısmı sorunsuz geliyor zaten. Bunlarda bir sıkıntı yok. Yarısına kadar e, geliyor bunlar. Ancak yarısından sonra şurası itibariyle, şurası tam kitabın ortası gibi düşünün. E, yarısından sonra belli bir miktar sayfa aslında yapışık şekilde ne yapmış oluyor? E, gelmiş oluyor karşımıza. Şu ana kadar söylenenler bize bunu getiriyor. Peki diyor ki bu defteri baştan başlayarak sayfa atlamadan kullanan Yusuf bu kısma geldiğinde durumu fark etmeyerek yapışık kısmı tek sayfa gibi çevirmiş ve sayfaları doldurmaya devam etmiş. Yusuf'un seksen sayfayı kullanmadan atladığı, dikkat edelim burada demek ki seksen sayfalık kullanılmayan bir kısım varmış. Ve aynı zamanda yapışık kısmı atlamadan hemen önce ve hemen sonra kullandığı sayfaların numaralarının toplamının da üç yüz yetmiş bir olduğu biliniyormuş. Şimdi bir dakika. Ee, siz burada yapışık kısmı atlamadan önce ve sonra kullandığınız sayfalar hangileri? Öncelikle şu sayfayı kullanırsınız. Bu sayfanın numarasına K diyelim hadi. Bir de bu yapışık kısmın hemen sonrasındaki sayfayı, yani yapışık kısmın arkasındaki sayfayı kullanırsınız. Yani şuradaki sayfa gibi düşünün. Bu da üç yüz yetmiş bir eksi K'ymış diyebiliriz burada aslında bu ifadede. Peki diyor ki yapışık kısmı çevirerek atladığında geriye kullanacağı kaç sayfa kalacaktır? Yani şu kısımda kaç sayfa vardır diyor kullanılacak yapışık kısımdan sonra. Şimdi bizim kullanmadığımız ne bilgisi var? Şu an seksen bilgisi var. seksen sayfayı kullanmadan atladığımız biliniyormuş arkadaşlar. Peki seksen sayfayı kullanmadan atlamak ne anlama geliyor? Hemen düşünelim. Demek ki burada kullanılmayan seksen sayfa var. Şimdi siz böyle bu tarz olaylarda bir orantı yakalayabilmek için şu yolu izlemelisiniz. Ee, ufak sayılarla bir deneyin bakalım bir şey çıkacak mı? Mesela siz arada bir yaprak olduğunda, yani bir yaprak birbirine yapıştığında, daha doğrusu yaprak birbirine yapışması için iki yaprağın birbirine yapış-, yapışması lazım. Bu iki yaprak birbirine yapıştığında bakalım nasıl bir durum oluyor. Siz ne yapıyorsunuz? Biri kullanabiliyorsunuz. İçeri, içeride kalan ikiyi ve üçü kullanamıyorsunuz. Dördü kullanabiliyorsunuz. Şimdi eğer burada şunu söyleyebilir misiniz? Benim için burada iki yaprak birbirine yapıştıysa, iki yaprak birbirine yapıştıysa ben kaçı kullanamadım? ikiyi ve üçü kullanamadım. Demek ki iki tane neyi kullanamadım? Burada sayfayı kullanamadım. Bunu biliyoruz. Peki eğer e, üç tanesi birbirine yapışma gibi bir durum olsaydı, yani birinci yaprak, ikinci yaprak ve üçüncü yaprak yapışsaydı biri kullanırdınız.
ikiyi, üçü, dördü, beşi kullanamazdınız ve altıyı kullanabilirdiniz. Bu durumda da kaç sayfayı kullanamadınız o zaman? iki, üç, dört, beş. Yani aslına baktığınızda toplam dört sayfa kullanamadınız eğer üç sayfa birbirine yapışıyorsa. Peki böyle böyle gidelim bakalım. Mesela dört sayfa birbirine yapışıyorsa ne olurdu? biri kullanırdınız, ikiyi kullanamazdınız. üç, dört birinci yaprak için, dört, beş, pardon üç, dört, beş, altı ve yediyi kullanamazdınız ve sekizi kullanırdınız. Demek ki kaç sayfa burada kullanamadınız? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yani altı sayfa kullanamadınız. Bakın dört yaprak birbirine bu şekilde yapıştığında da altı sayfa kullanamıyormuşsunuz. Gördünüz mü bağıntıyı burada? iki, dört, altı diye gidiyor. Emin olun devam etsek sekiz, on diye devam edecek. Yani burada öyle bir şekilde devam edeceğim ki ben aslında ne olacak? seksen sayfa kullanamayacağım. seksen sayfayı kullanamamam için burada bir e, hani e, bağıntı yakalayalım, örüntü yakalayalım. iki n desek mesela e, buradaki artış miktarına göre iki n eksi iki galiba uyuyor bize. Çünkü iki n dediğimizde burası dört olurdu. iki çıkarırsak olur. iki n dediğimizde altı olurdu. iki çıkarırsak olur. Yani buradaki aslında orantı, daha doğrusu örüntü e, ne diyebiliriz arkadaşlar? iki n eksi iki şeklinde yazılabilir diyebiliriz. Yani seksen dediğiniz şey iki n eksi ikinin sonucuymuş. O zaman buradan n ne gelmiş olur arkadaşlar? kırk bir gelmiş olur. Demek ki siz burada ne yaptınız? kırk bir tane sayfayı birbirine yapıştırdınız. Ve bakın dikkat edin lütfen. Birden örnek veriyorum kaça atladınız? İlk yaptığımız örnekte arada hani iki yaprak yapışmıştı. Birden dörde atlamıştınız değil mi? Birden dörde atlamıştınız. Bu sayfalar arasındaki fark kaç oldu? üç oldu değil mi? Bakın iki yaprak yapıştığında bu sayfalar arasındaki fark üç oldu. Peki üç yaprak yapıştığında bu sayfalar arasındaki e, fark kaç oldu? bir dedik, iki dedik. üç, dört, beş, altı. beş oluyor dikkat ederseniz burada da kullanmadığınız. Yani üç yaprak birbirine yapıştığında da kullanmadığınız demeyelim de kullandığınız son sayfa ve kullanabileceğiniz ilk sayfa arasındaki aslında fark beş çıkmış oldu. Bakın dört olduğunda yine bakın burada bir örüntü yakalıyoruz. Nasıl bir durum? bir ilk kullandığım bir, ikiyi kullanamadım. üç, dördü kullanamadım. beş, altıyı kullanamadım. yediyi kullanamadım. sekizi kullanabilirim. En arka olduğu için arada yapışık aslında sayfalar var. O zaman yedi de buradan geldi mi? Geldi. Şimdi dikkat edin. Ben neden bunu buluyorum? Çünkü üç yüz yetmiş bir meselesine burayı bağlayacağım. Nasıl bağlayacağım? E burasının, yani benim kullanmadığım sayfa sayısının seksen olabilmesi için ne olması lazım? Aslında burada bir bağıntı yakalamam lazım. Şimdi biz şunu bulduk en son. Demek ki burada kırk bir tane yaprak birbirine yapışmış. En son bulduğum şey bu. kırk bir tane yaprak birbirine yapışmış. Tamam, burada bir sıkıntı yok. Peki siz aslında kırk bir tane yaprağın birbirine yapıştığını biliyorsanız aralarındaki farkın kaç olduğunu bileceksiniz aynı şekilde. Mesela bakın üç yüz yetmiş bir eksi K'dan K'yı çıkarırsanız üç yüz yetmiş bir eksi iki K sonucuna varacaksınız. Peki bu neye eşittir?
Aslında bu sizin burada, yani soruda bize neyi soruyor? Yapışık kısmı çevirerek atladığında geriye kullanacağı sayfa sayısını. Ya diyeceksiniz ki ben bunu nereden bulabilirim? Tabii ki şuradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Bizim buradaki aslında e, değerimizin öyle bir ifade çıkması gerekiyor ki K değerimiz zaten yarıdan sonraki kısım. Yani son kısmı öyle bulacağız. O zaman buradan K'yı bulmaya çalışalım. üç yüz yetmiş bir eksi iki K sonucu bize neyi getirmiş olacak arkadaşlar? Tabii ki sizin burada işlem olarak bulduğunuz işte seksen neydi? seksen sayfa vardı kullanmadığımız. Baktığımızda buradaki ifadede zaten üç yüz yetmiş bir burada kalıp iki K'yı karşıya atarsanız eğer burada aslında şöyle bir sonuç bulmuş olacaksınız. Ben buraya seksen ekleyeyim ki aslında seksen tane sayfayı kullanmadan atladığı için demek ki seksen bir ifade var orada. Ben burada bu ifade işlemini yaptığımda seksen bir gibi kullandığımda dikkat ederseniz burası ne geliyor? iki yüz doksan gelmiş oluyor. iki yüz doksan iki K'ya eşitse arkadaşlar K dediğimiz ifade de yüz kırk beşe eşittir. Bu ne demek? Bu sayfanın ilk kısmında yüz kırk dört demek ki sayfa var. İkinci kısmında da yüz kırk dört sayfa var. Neden? Çünkü K yüz kırk beşe eşitmiş. Peki K yüz kırk beşe eşitse o zaman siz aslında ilk giriş yaptığınız bu sayfayı yüz kırk beş olarak yazmalısınız. Diğerini de üç yüz yetmiş bir eksi yüz kırk beş olarak yazmalısınız. Bu değerde ne gelecektir? yüz altmış altı mı gelecektir? Yok. Çok saçma bir şey yazdık. yüz altmış altı değil tabii ki. Ee, şöyle yazalım. iki yüz yirmi altı galiba gelecek değil mi arkadaşlar? üç yüz yetmiş bir. Aynen öyle. iki yüz yirmi altı gelmiş oluyor. Bu ne demek peki? En son kısımdaki sayfada iki yüz yirmi altı kısmı. E şimdi bir dakika arkadaşlar. Siz burada ne yapıyorsunuz? yüz kırk dört başlangıçta, yüz kırk dört sonda. Demek ki bu defter kaç sayfalı? iki yüz seksen sekiz sayfalı. E demek ki iki yüz seksen sekiz sayfadan iki yüz yirmi altı sayfayı çıkarınca elinize gelen değer ne? altmış iki. Ama dikkat edin arkadaşlar. Şunu düşünün. İşte birden dörde kadar adam var. Diyoruz ki biz işte bir ile dört arasında bir ve dört dahil olmak üzere dediğimizde ne yapıyoruz? Onları çıkartıp bir ekliyoruz. Neden? Çünkü çıkarttığımızda üç gelir birden, bir, dörtten biri çıkarttığımızda. Ama ne yapmamız lazım dikkat edin. Aslında dörtten biri çıkardığınızda üç elde ediyorsunuz ama orada dört, üç, iki, bir numaralı dört kişi var gibi düşünün. O zaman bir ekliyorduk değil mi eğer onlar da dahilse? O zaman iki yüz seksen sekizden iki yüz yirmi altıyı çıkardığımızda elde eden altmış iki sonucuna, elde ettiğimiz altmış iki sonucuna bir eklersek burada son kısımda kullanılmayan kaç sayfa olduğunu, daha doğrusu kullanacağı kaç sayfa olduğunu bulmuş oluyoruz. Dolayısıyla cevabımız Bursa şıkkıdır arkadaşlar.